Je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. La plus bonne, bonne.
Hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on Barbie, let's go party.
Not your Barbie.
Abla hiç üzülme. C S F C her zaman yanında.
C S F C her zaman yanında. Bunu zaten biliyorum. Kurban oldum. Ben de hep sizin yanınızdayım.
Neyse ki bize zorlar işlemez. Bize zor de, otur izle.
Başarı deyince aklına ne geliyor?
Başarı deyince aklıma evet. Fandom ailem geliyor. Onlarla beraber bu yola başladım. Onlar sayesinde çok güzel şekilde çok güzel yerlere ulaştım.
C S F C'den vazgeçmedim. Aşkım sizden niye vazgeçeyim? Çünkü sana gülmek çok yakışıyor.
If it's your sorry, I don't want you sorry, I don't want you sorry now.
Susuyorum, çok yalnız kaldım işte duruyorum. Ölüme yakın uykulardayım. Gel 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 çok özledim, gel gel gel. Çok çaresizim, gel gel gel. Böyle bitmesin, gel gel gel.
Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim, çok mu sevdin? Yarim yarim, üzüldün mü? Yarim yarim.
Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp derdimizi onlara.
I love it.
Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp derdimizi onlara.
Give me the thing, I make me rockin' at the dance. Give me the thing, I make me rockin' at the dance. Mash it up, I'm stepping at the dance. Give me the thing, I make me light it up.
Show them your flame to the fire.
Şu hayata sadece bir kere geliyoruz. Ama eğer...
Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım yola seni bulmaya. Olsan bile dünyanın öteki ucunda.
Follow me,
Burada şeker mi şeker tadı var dudaklarımda. Bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün?
Zaman geriye aksın.
Somebody hurts you, I wanna fight, but my hands been broken one too many times. So I use my voice, I'll be so fucking rude. But they always win, but I know I'll lose.
Empezamos lento, después salvaje, pasito a pasito.
Suave, suavecito.
Kıyamam lan, kıyamam valla böyle dediğime sakın ha bakma. Elveda demeden Sinirim onadır, hadi durma.
çekip gitti.
China, just a waste of China.
Bu kız ne yaşadı? Bu kız neyi atlattı? Bu kızın başından neler geçti? Bu kız nelere katlandı? Bu kız neler izledi? Bu kıza neler yazıldı?
Harekettir ya da politiktir, bunu hazmedemiyor sana. Duvarda hitlis, çoğunuz misfit. Karalara ver yeri, sen yine hitlis. Bilmiyorsan sus, karalara tuz bas. Karalara ayak yeri, herkese kumpas. Kur bak uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme sus.
Le ciel, le jour, la nuit.
Tamam.
Danse avec le temps, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel et je danse, danse, danse.
Ee, her delikanlının bir gelişi var.
Anne bana bir masal anlatsana, ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına.
Ride with the mob, hamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name, then baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain J.
Had a lot of people try to tear me down, but I'm here.
Nothing can stop me, I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up.
Bir de bağırarak konuşmak yok. Tekrar, edersen seni mola köşesine götürmek zorundayım.
Tekrar
Anlaşıldı mı?
Anlıyoruz ya.
Tekrar etti.
Buğra lütfen.
Hayır. Hayır.
Lütfen. Hadi kalk. Hayır. Lütfen. Hadi. Buğra lütfen.
Bağırmıyorsunuz.
Bağırmıyorum.
Hadi gidiyoruz.
Mm, I love you.
Daha önce kimseye göstermediğim, kimseyle paylaşmadığım, benim için çok önemli bir hazineyi sizlere göstereceğim. Önce şifreye giriyorum. Ağzımla yaptım size. <laughs> Şifredeki detayı yakalayanlar arkadaşlar yorumlara yazsın.
C S F C.
Çok güçlü. Çünkü benim hazinem sizsiniz.